Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ondalık kesirlerin karekökünü nasıl alacağımızı öğreneceğiz. Ondalık kesirlerin karekökünü alırken öncelikli olarak ondalıklı kesirler rasyonel sayı olarak yani a bölü b şeklinde yazılır. E daha sonra kökten çıkarma işlemi gerçekleştiriliyor. Burada dikkat ederseniz sıfır tam yüzde on altıyı yüzde on altı olarak yazıyoruz. on altı tam kare dört, yüz, onun karesi on diye çıktı. Aynı mantık, tüm sayıyı aynen yazıyorum. Virgülden sonra iki basamak var. O yüzden birin yanına iki sıfır koyuyorum gibi de düşünebilirsiniz. Yani tüm sayı iki yüz elli altı bölü birin yanına iki sıfır yüz. Ve buradan on altının karesi ve yüzde onun karesi olduğu için on altı bölü on geliyor. Şıklardaki sonuç da ondalık gösterimse onda bir tane sıfır olduğu için bir virgül kaydırıp bir virgül altı yazabiliriz. Eğer rasyonel sayıysa sonuç sadeleştirip sonuca gideceğiz. Evet, burada sıfır tam yüzde bir. Yani tüm sayıyı aynen yazıyorum. bir bölü yüz. birin yanına iki sıfır. Virgülden sonra iki sıfır olduğu için e, kök bir bir diye çıkar. Yüzde kök yüzde on diye çıkar. E, bir virgül kaydıracağız. O zaman sonucumuz sıfır virgül bir oluyor. üç yüz yirmi dört sayısına bakalım. Karekök üç yüz yirmi dört bölü, tabi üç tam yüzde yirmi dört ama biz burada direkt üç yüz yirmi dört bölü yüz diyoruz. üç tam yüzde yirmi dört yazıp bileşik kesre çevirsek de aynısını bulacağız. Uzun uzun yapmamak için direkt tüm sayı bölü yüz yazdık. E, üç yüz yirmi dört on sekizin karesi, yüzde onun karesi, bir virgül kaydırsak bir virgül sekiz geliyor. Aynı şekilde tüm sayıyı yazdım dört. birin yanına iki tane sıfır koyuyorum ya da okunuştan da çözebilirsiniz. yüzde dört. E, dört iki diye çıktı. yüzde on diye çıktı. Bir tane sıfır var. sıfır virgül iki gelecek doğru cevap. Bir sonraki kısma bakalım. sıfır virgül altmış dört altmış dört bölü yüz. Kök içinde altmış dört sekiz yüzde on sa sıfır virgül sekiz doğru cevap olarak çıkıyor. bir virgül yirmi bir yüz yirmi bir bölü yüz. Kök içinde yüz yirmi bir tam kare on bir. yüzde onun tam karesi. Cevap bir virgül bir ya da bir tam onda bir olarak gelecektir. Evet, biraz hızlıca daha zor tiplere geçelim. Bakalım, eksi bir tam yüzde doksan altı kök içinde sayımız. Eksi dışarıda, kökü açtım. Tüm sayıyı yazdım. yüz doksan altı bölü yüz. Değişen hiçbir şey yok. Mantık aynı. Eksiyi aynen yazıyorum. yüz doksan altı kimin karesi? on dört. Diyelim unuttuk. Yanda algoritmayla da yine bulabiliyoruz. yüzde on diye çıkar. Eksiyi yine unutmuyorum. bir virgül dört doğru cevabım. Evet, karışan kısımlar virgülden sonra basamaklar arttığında oluyor genelde. Bakalım. Eksi yirmi beş sıfır sıfır yirmi beş yazmıyorum tabii, sayının başındaki sıfır.
Şurada sayıyı okumaktansa virgülden sonra kaç basamak vara bakmak daha mantıklı. dört basamak varsa dört tane sıfır ekledim. E sonra eksi aynı kalıyor. yirmi beş kökten beş diye çıktı. Buradaki on binde yüzün karesi. Yani iki tane sıfırın karesi dört tane sıfırlı yapıyor sayıyı. on üssü dört kökten on üssü iki çıkıyor da düşünebilirsiniz. Yani burası yüz olacak. Eksi sıfır tam onda beş gösterimi geliyor. Aynı mantık buraya yapalım. İşaret pozitif olduğu için kökten dışarı çıktığında da pozitif olacak. Şimdi burada seksen bir dokuz ve on binde dört sıfır vardı. O zaman yarısı iki sıfır çıkacak kökten dışarı. Diyelim tam çıkamıyorsa, mesela burada beş tane sıfır olsaydı çarpanlarını ayırdığımızda yüz kök on olacaktı. Yani iki ile beş dışarı çıkamayacağı için çarpılıp kökün içinde sayımız olacak. Yani tam kare olması için onun birin yanında dört tane sıfır olması lazım ki iki sıfır çıksın. altı sıfır olsaydı, bir milyon olsaydı yani sayımız kökten bin diye üç sıfır olarak çıkacaktı. Evet, sonra burada en çok yapılan hatamız bu. Şimdi dokuz bölü yüz sayısında yüzde iki sıfır var, iki virgül kayacağız. Yani o zaman dokuzdan sonra da bir basamak kayması lazım. Oraya bir tane sıfır ekliyorum ya da virgülden sonra iki basamak olması lazım deyip de sağlamasını yapabilirim. Yavaş yavaş e, geometrik cisimlere de geçelim. Aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin çevre uzunluğunu bulunuz. Biz burada bildiğimiz bir kuralımız vardı. Karekök içine alanı yazdığımız vakit, hatta öyle gösterelim. Karenin alanını kök içine yazdığımız vakit karenin bir kenarı geliyor. Karesel bölgelerin bu kuralı. E o zaman biz sıfır virgül sıfır dokuzu kareköklü ifadenin içine yazalım. Kök içinde sıfır virgül sıfır dokuz. E bu da dokuz bölü yüzdür. E dokuz ve yüz tam kare olduğu için üç bölü on olarak çıkacak. E bize çevre soruyor. Karenin kenarları her biri üç bölü on, üç bölü on ya da üç bölü on da düzeltelim. sıfır tam onda üç. O zaman burada üç bölü on var. Burada da üç bölü on var. Burada da üç bölü on var. Yani dört tane aynı kenar varsa geliyorum çevre eşittir dört çarpı bir kenarı. Burada dört çarpı üç bölü on yazalım. dördün altına gizli bir var. dört kere üç on iki. bir kere on on. Şıklarda bu yoksa ondalık gösterime çevirelim. bir virgül iki santimetre geliyor. Eğer ondalık gösterim bulsaydık buralara, yani bunları hepsini sıfır virgül üç yazdığımı düşünelim. Sonuç değişmiyor zaten. üç bölü on sıfır virgül üçe eşit. dört tane sıfır virgül üç. Orada nasıl yapıyorduk çarpmayı onu da bir hatırlayalım. dört çarpı sıfır virgül üç Bunu çarparken sayıları alt alta yazabilirsiniz. Yani sıfır virgül üç çarpı dört gibi de düşünebilirsiniz. dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere sıfır sıfır, elde var bir bir. Sonra burada bir virgül var. Virgülden sonra bir basamak var. Diğer sayımızda virgülden sonra basamak yok. O zaman toplam bir basamak olduğu için bir virgül kaydırınca buraya gelecek. bir virgül iki. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı cevap geliyor. Evet, ilk sorumuzda biraz açıkladık. Sonraki sorumuzda hızlıca yapmaya çalışalım. sıfır virgül sıfır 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 bir. Hemen kök içine alacağım. Bunu rasyonel sayı olarak yazıyorum kafam karışmasın diye. Virgülden sonra dört basamak varsa dört tane sıfır. O zaman bu da bir bölü yüz olarak çıkar kökten. Bir kenarı bir bölü yüzmüş. Ondalık gösterim yaparsak sıfır virgül sıfır bir santimetre. E ben çevreyi soruyorsam çevreyi bulmak için dört ile çarpıyorduk bir kenarı. dört çarpı kenar uzunluğu. E o zaman hemen dört ile çarpalım. sıfır virgül sıfır bir çarpı dört. Normal çarpma işlemi yapın bakın. dört kere bir dört. sıfır, sıfır. E sonra virgülden sonra burada kaç basamak var? bir, iki. Başka da yok. O zaman biz de bir, iki basamak kaydırdık. bir, iki virgül buraya geldi. Yani o zaman bizim çevre uzunluğumuz çevre eşittir sıfır virgül sıfır dört santimetre imiş. Hızlıca devam edelim. Bunlar benzer sorularımız. Bir sonraki soru tipinde yavaş yavaş işlemlere geçiyoruz. İşlemleri yaparken rasyonel sayı olarak yapacaksak paydaları eşitleyip toplayıp çıkartıyorduk. Çarpma bölmede çarpmada payla pay, paydayla pay çarpılıyordu. Bölmede ilk kesir aynen yazılıp ikinciyi ters çevirip çarpıyordum. Eğer ondalık gösterimli işlem yapıyorsam virgül hizalı olacak şekilde alt alta yazıp toplayıp çıkartabiliyorduk. Ee, çarpmada ise virgülleri yokmuş gibi çarpıyordum. Sonra virgülden sonra toplam kaç basamak varsa o kadar basamak ekliyordum. Sorular geldikçe zaten tekrarımızı yaparız. Ee, geçtiğimiz senelerin konuları aslında onlar da. Şimdi buraya bakalım. Kök bir bölü yüz artı kök içinde dokuz bölü yüz. E, kökler içi farklı olduğu için işlem yapamıyorum. O yüzden kökten çıkartacağım. bir bölü yüz bir bölü on diye çıkar. dokuz bölü yüz üç bölü on diye çıkar. E, cevap dört bölü on. Sadeleştirirsek iki bölü beş de olabilir. Ondalık gösterim istiyorsa dört, sıfır virgül dört olacak. Aynı mantık yüz yirmi bir bölü yüzdür.
bir tam yüzde yirmi bir eksi yüz altmış dokuz bölü yüzdür. Tabi biz buraya bir tamlı yazarsak yine bileşik kesire çevireceğim. Çarpıp toplamam lazım. O yüzden direkt yaptık bileşik kesir hallerini. E hepsi tam kare sayı. on bir bölü on eksi yüz altmış dokuz da on üçün karesiydi. on üç bölü on. Cevap eksi iki bölü on olur. Payda da on, yüz, bin varsa virgül kaydırıp ondalık gösterime dönüştürebiliyordum. Cevap eksi sıfır virgül iki olacak. Hemen bir sonraki sorulara hızlıca geçelim. Burada bölme işlemimiz var. Şimdi bölme işlemini yaparken e, köklerde köklerin içleri bölünebiliyordu. Toplamada öyle bir şey olmadığı için illa kökten çıkartıyorum. Köklerin içleri aynı olduğu için. Bölmede ne yaparız? Hemen bakalım. Ben bu soruyu şu şekilde yazmak istiyorum. Kök içinde sıfır virgül yirmi beş bölü sıfır virgül sıfır dört. Yanlış yok. Çünkü kök içinde bölünebiliyordu sayılarımız. Sonra bunu iki farklı versiyonla çözmeye çalışacağız. Önce yirmi beş bölü yüz bölü dört bölü yüz olduğunu görüp yapalım. Kök içinde sayılar, rasyonel sayılar bölme yapılırken ilk kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır bölmede. Nasıl yapıyoruz o zaman? Kökün içine önce yirmi beş bölü yüz yazacağım. Çarpı dört bölü yüzü ters çevireceğim. yüz bölü dört olarak yazacağım. Burada sadeleştirme görürsek işlemler hızlanır. yüze böldüm, yüze böldüm. Buralarda bir kaldı. E sonra yirmi beşte dört sadeleşmiyor. Başka sadeleştirme yok. O zaman geliyorum. Kök içinde yirmi beş bölü dörttür diyorum. E bu da kökten ne diye çıkar? beş bölü iki. Doğru cevabım olacak. Eğer ondalık gösterim isteseydi beşin yarısı iki buçuk geliyordu. Ya da paydayı beş ile genişlet. yirmi beş bölü ondan aynı sonuç e, gelecekti. Hemen diğer toplamamıza geçelim. Burada toplama olduğu için mecbur kökten çıkartacağım. bir bölü yüz ile dokuz bölü yüz. Bunları toplayamıyorum. Çünkü kök içleri tıpatıp aynı değil. O yüzden bir bölü on artı üç bölü on olarak yazıyorum. E, parantez içinde olduğu için burada önce toplamayı bitirmem lazım. Yani buradan sonuç dört bölü on gelir. Geldim soruya, dört bölü on. Şuranın sonucu.
E sonra biz kök içinde sıfır virgül on altıyı on altı bölü yüz yazarsak bu da kökten ne diye çıkar? dört bölü on. E o zaman burası da dört bölü on. Çarptım dört kere dört on altı, on kere on yüz. Dikkat edin. Yüzde iki sıfır var. O yüzden virgül iki basamak kayacak. bir, iki. Yani birin önüne bir tane virgül geldiği için bir de sıfır koyuyorsunuz benden. sıfır tam yüzde on altı. Doğru cevabımız oluyor. Evet, böylelikle ondalık gösterimin de sonuna geliyorum. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarımızla paylaşmayı unutmayalım. Sosyal medyada yaptığımız paylaşımları kaçırmamak adına da Instagram sayfamızı, Facebook sayfamızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.